Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle C++ ile mülakat soruları bölüm 10 ile yine karşınızdayım. Evet. Bugünkü sorumuz şu şekilde. Yine klasik bir sorumuz var. What is the output of this code diyor. Tabii ki output dışındaki alternatif cevaplar da burada verilebilir. İşte tanımsız davranış olabilir. Sentaks hatası olabilir. Yani sadece çıktığı değil de aynı zamanda burada oluşabilecek potansiyel hataları veya işte belirsiz davranış, unspecified behavior da cevaplar arasında bu arada. Onu da belirteyim tekrardan. Şimdi şöyle bir do while'ımız var. Şimdi buradaki kritik kısım continue deyiminin do while'la kullanımında arkadaşlar. Burada gizli olan şey bu. Şimdi continue deyimi kullanıldığı zaman biliyorsunuz döngüyü başa almakla yükümlü bir deyim. Continue deyimi. Ama do while'da başa, yani do while'da başa almak gibi bir durum söz konusu olmuyor. Çünkü neden? Zaten kontrol sonda yapılıyor burada. Kontrol sonda yapıldığı için continue normalde başa alıyor ya. Ama burada öyle bir durum söz konusu. Yani buradaki kontrol yapmadan başa alıyorum gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden continue'nun burada aslında hiçbir anlamı yok. Her ne kadar siz burada continue yapın, istediğiniz kadar continue yapın. Buradaki kontrol her türlü yapılacaktır. Öncelikle bunu belirtelim. Zaten kritik kısım da burası. Continue deyimi kullanılmış ama etkisiz bir etkisi yok koda. Neden yok? Çünkü kontrol her türlü yapılması gerekiyor burada. Yani çünkü kontrol yapılmadı bakın. Kontrol yapılması gerekiyor dedim. Tabii bu while deyimi olsaydı başa alırdı. Neden başa alırdı? Çünkü kontrol yapılmamıştı. Kontrol orada yapılmıştı. Tekrardan yapılması gerekiyor. Tamam. Sonrası için ama şu anda kontrol daha yapılmadı. Daha yapılmadığı için buradaki continue deyimin hiçbir anlamı kalmadı bizim için. Her türlü burada kontrol yapılacak. Tabii while false da doğrudan döngüden çıkacağı için burada beklenildiği gibi bir sonsuz döngü söz konusu olmayacak arkadaşlar. O yüzden öncelikle biri basacak, sonrasında artı artı operatör olduğu için ne oldu? Bir tane fazlalaştı ama sonrasında sonsuz döngü şeklinde bir şey olmayacak. Sadece bir defa i'yi basacak. Ondan sonra döngü sonlanacak. Bir çalıştıralım görelim. Gördüğünüz gibi bir çıktısını elde etmiş olduk arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin diyorum arkadaşlar.